Sorumuzdan başlayalım. Bir kardeşimiz demiş ki, hocam Kur'an'ı nasıl ve hangi yöntemle okuyalım? Yani Allah'ı ve onun ilmini de anlamak için Kur'an'ı nasıl ve hangi yöntemle okumamız gerekiyor?
Çok teşekkür ediyorum bu soru için. Esasında Cenab-ı Hak Kur'an'ı nasıl okuyacağımızı da Kur'an'da bize öğretiyor. Dolayısıyla baktığımız zaman ayetlerde Cenab-ı Hak yaratan kudret olarak zatının varlığı yarattığı bilgisini sunuyor. Bizde de bunun karşılığı, yani bu yapılan sunumun, bilgi sunumunun bizde de karşılığı var, anlamlandırma. Mesela diyor ki Cenab-ı Hak, اَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ اَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ. Hiçbir şeyden mi yaratıldılar? Yani yaratan yok, hiçbir şey yok, birdenbire yaratıldılar. Buna işte seküler bilim diyor ki yönetilmeyen kör bir süreçte rastlantısal oluşum, yani var edenin özellikle yarattığı, bilerek yarattığı, özgün olarak yarattığı bir şey değil de Cenab-ı Hak insan dediği akleden varlığın aklettiği sürece böyle bir hurafeyi kabullenmeyeceğini bildiği için olmaz bir soru olarak, yani namümkün bir ihtimal olarak kulun gözüne sokuyor. Yani mantıksal yaklaşımı bizatihi Cenab-ı Hak zaten bir muallim olarak em huliku min gayri şey. Hiçbir şeyden mi yaratıldılar? Buna hemen hayır diyoruz. Çünkü akleden varlığız. Hemen devamında diyor ki o zaman, çünkü iradi bir varlığa ihtiyaç var. O zaman diyor ki em humul halikun. Yoksa onlar mı yaratıcılar? Biz buna daha biz de yaratmadık diyoruz. O zaman geriye ne kalıyor? Geriye sen yarattın ya Rabbi. Var eden kudret Allah Azze ve Celle yarattı. O bakımdan mesela mühtedilerden, bu son dönem mühtedilerinden Jeffrey Lang, matematikçi bir değerli hoca, o Kur'an-ı Kerim ile olan okumasını anlattığı bir yerde ara cümlede şöyle diyor. Yani bazen şöyle demeye başladım. Acaba yazar benim zihnimi takip ediyor da, çünkü bir yerde bir soru soruyorum. Ay yok ya, öyle olursa şöyle olur falan. Arka sayfayı çevirdiğimde beni karşılıyor. Gel bakayım buraya. Sorumun cevabını veriyor. Allah Allah, hemen arkaya dönüyorum. Ben bu soruyu sormuştum bir yerde diye. Aramızda dinamik bir etkileşim olduğunu fark ettim. Dikkat ediyor musunuz? Neyden bahsediyoruz? 14 asır önce Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği bir kitap adeta yeni yazılmışçasına okuyucusu ile etkileşime giriyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim, yani bütün dünyadaki kitaplar hepsi müelliflerinden uzak okunur.
Ve siz okurken müellifin hiç de kastetmediği yerlerde dolaşabilirsiniz. Ve müellifin sizden hiç haberi olmayabilir. Olmaz. Ama Kur'an Allah Azze ve Celle'nin bilgisi dahilinde okunur. Onun şehadetiyle okunur. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ اِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا. Siz Kur'an'dan ne okursanız okuyun, biz illaki size tanık oluruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ile birlikte okunacağı, Allah Azze ve Celle dedi ki başlarken وَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ. Önce bir steril hale gelmemiz lazım. Şeytanın müdahalelerine kapanmamız, ondan Allah Azze ve Celle'ye sığınmamız lazım. Ve sonra da Allah Azze ve Celle'den bize buradan وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ. Şifa namına ne varsa, rahmet namına ne varsa bize indirmesini talep edip Allah Azze ve Celle ile bu bir mükaleme, konuşma. Bir vakit Kabe'deyiz, böyle kalabalık cemaat halindeyiz. İmam Efendi buzağıya İsrailoğullarının taptığı sahneleri okuyor. Cenab-ı Hak orada dedi ki اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ. Görmediler mi? O onlarla konuşmuyor. Yani buzağıyı kastediyor. Allah Azze ve Celle buzağıya tapanları yeriyor. Diyor ki buzağı sizinle konuşmuyor. Siz onu nasıl tapıyorsunuz? اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يَهْدِهِمْ سَب۪يلًا. Buzağı onlara yol göstermiyor. Nasıl ona tapıyor? Görmediler mi? Dedi. Ben böyle şeydeyim. Dedim ki sanki bizim Rabbimiz bizimle sabah akşam konuşuyor da diye içimden geçmişti ki kala kaldım. Dedim şu an bizimle konuşan kim? Bize anlatan, bize yol gösteren, hidayet eden. Allah Azze ve Celle kitabını biz okuduğumuzda Cenab-ı Hakk'ın kelamıyla, onun sözüyle ve bu öyle bir söz, öyle bir dinamik, öyle bir etkileşimli bizi içine alan ve bize hem yolumuzu gösteren, hem sorularımıza cevap veren, hem de içli dışlı Rabbimiz ile buluşturan Allah'ın kelamı. Dolayısıyla o kendi kılavuzu da kendi içinde olan bir şeydir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayetlerdeki bağlamlarla ilişkilendiğini anlatıyor sahabiler. Mesela eğer diyor ki bir ayetten geçse, orada istiaze varsa teavveze billahi, Allah'a sığınırdı. Bir ayetten geçse, orada Cenab-ı Hakk'ın azametinden söz edilse, Subhan Allah Azze ve Celle'yi tesbih eder, hamd ile, hamd ve senada bulunurdu. Dolayısıyla etkileşimde olmak ve bunun içinde anlamak gerek.
Yani anlamaksızın bunlar olmaz. Anlayarak Allah Azze ve Celle'nin tabi anlayınca da emrettiklerini yaparak. Bu ayette bir şey var diye o kişi ilim adamı, astronom yahut fizikçi yahut kimyacı o ayetten aldığı ipucuyla bir Huvarizmi gibi insan oğluna yeni bir kat attırabilir ilim dünyası açısından.